Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz iki şiş örgü modelini çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 37 ilmekle örgümüze başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. 2,5 nolu örgü şişlerimi kullanıyorum. Patiklik ip kullanacağım. Bu şekilde hazırladım. Çapraz yaptım. Herhangi bir zincir sıkılama işlemi yapmadım ve hemen karşı taraftan ilmeğimi aldım. İstediğiniz şekilde başlayabilirsiniz. Alttan giriyorum. Karşı taraftan ilmeğimi şişlerimin üzerine yerleştiriyorum. Bu şekilde 37 ilmek hazırlayalım şişlerimizin üzerine. 37 ilmeğimi hazırladım. Alt kısmına istediğiniz lastiğinizi hazırlayabilirsiniz. İlk sırada ilk ilmeğimi örerek aldım ve bir sıra düz örüyorum. Ön tarafa ters olarak düşüyor. Şu an arka sıradayız ve bir sıra düz olarak sıramızı tamamlayalım. İlk sıramı düz olarak ördüm. Ön tarafa ters olarak düştü. İlk ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Bir tane ters ve hemen sonrasındaki 3 ilmeğimin üzerinde işlem yapacağım. Ortadaki ilmeğimi tığımın üzerine alıyorum. Hafiften çektim. Herhangi bir işlem yapmadan tuttum. Buradaki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1 2 3. Bu çekmiş olduğum ipimi tekrar diğer şişime bu şekilde aldım. Hafiften çektirerek diğer 3 ilmeğimin üzerinden atlattım. Bir tane ters, 3 tane, 3 tane diyorum pardon, 6 tane düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6. Bir tane tersimi yaptım. 1 2 3 4 5 6 tane düz ördüm. Tekrar bir tane ters yapıyorum.
Ve burada yaptığımız üçlü ilmeğimizin üzerinde yine aynı işlemi yapıyoruz. Ortadaki ilmeğimi çektim. Parmağımla tutuyorum. Düz olarak diğer ilmeklerimi bu şekilde alıyorum. Üçünü de düz olarak örüyorum. İlk ilmeğime biraz farklı battım. O şekilde yaparsanız güzel olur. Ve üstünden geçirdim. Tekrar bir ters, 3 ilmeğimin üzerinde yine aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3. Ben örneğimde yan yana 3 tane çizgi halinde bu işlemi yaptım. Siz isterseniz daha fazla, daha az yapabilirsiniz. Birinci, ikinci ve arada birer tane ters. Tekrar 3 ilmeğimin üzerinde aynı işlemi yapıyorum. İlk ilmeğime bu şekilde girdim ve düz olarak ilmeğimi aldım. Şişimden çıkardım. Ortadaki ilmeğimi aldım ve sonuncu, üçüncü ilmeğimi bu şekilde alıp çektiğim ilmeği üçünün üzerinden geçirdim. Bir tane ters, 6 tane düz. Arada yapacağımız saç örgüsü burgu işlemi için 6 tane düz hazırlıyoruz. 2, 4, 5, 6. Bir tane ters ve burada yaptığımız işlemi burada da 3 ilmeğimiz üzerine yapıyoruz. Çektik. 1, 2 ve 3. ilmeğimizi aldık. Çektiğimiz ilmeğimizi üçünün üzerinden geçirdik. Bir tane ters ve kenar ilmeğimizle örgümüzün birinci sırasını tamamlamış olduk. Arka tarafın tamamını düz olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde alıyoruz. Herhangi bir işlem yok. Tamamını düz olarak örelim. Arka sıramın tamamını düz olarak ördüm. Ön sıramıza geçiyoruz ve ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynısını tekrar ediyoruz. Buradaki haroşa sıramız 6 tane olana kadar işlemlerimiz aynı şekilde devam edecek. Tersimizi ördük. Buradaki 3 ilmeğimizin ortadaki ilmeğin içinden girdik. Baştaki ilmeğimizi bu şekilde düz aldık.
İkinci ilmeğimizi bu şekilde aldık ve üçüncü ilmeğimizi de düz ilmek olarak aldıktan sonra tekrar üstüne kapattık. Bir tane ters, 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düz ördük. Bir tane ters yapıyoruz ve burada 3 tane örneğimiz vardı. Ortadaki ilmeğimizi çektik. Önce bu şekilde ilk ilmeğimizden bir düz aldık, bıraktık. Tekrar ikinci düzümüz ve üçüncü düzümüz. Örnek sıralamamız bu şekilde olduğu için 6 sıra haroşa yapalım. Buranın 6 sıra olması gerekiyor. 6 sıra yapalım ve tekrar görüşelim. Buradaki örneklerimiz aynı şekilde devam ederken burada yaptığımız 6 tane düz ilmek haroşa olarak arka taraftan da tamamını düz örüyoruz çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Bu sıradan sonra bu kısmı düz olarak öreceğiz. O işlemi de arka tarafta yapacağız. Ön tarafta işlemlerimiz yine aynı şekilde örneklerimizin üzerine örneklerimizi devam ediyoruz. Aradaki o 6 tane düzümüzü yine bu sırada ön yüzümüzde düz olarak örüyoruz. 6 tane olduktan sonra ön yüzümüzde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Düz olarak örelim. Arka sırada ters olarak öreceğiz. Buradaki 6 ilmeği ve diğer 6 ilmeğimizi arka yüzümüzde ters olarak öreceğiz. Sıramızı yine aynı şekilde tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hala 6 tane haroşamız var. Arka tarafta bu kısımları yine düz olarak örüyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Bu arada düz olarak ördüğümüz 2, 4, 6 tane ilmeğimiz vardı. Ön yüzümüze haroşa olarak düşüyordu. Ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yerleri gayet net belli. Herhangi bir zorluk çekmezsiniz bu kısımda. Ve bu kısım artık düz olarak ilerleyecek. Yine diğer kısımlarımızı düz örüyoruz.
Diğer 6'ya kadar düz olarak örelim. Düz olarak diğer altımıza kadar ördük ve bu kısmı ters olarak örüyoruz. Saymasanız da yerleri belirgin bir şekilde düzümüzün iç kısmı 6 tane ilmeğimizi ters ördük ve diğerlerini yine düz olarak örüyoruz. Bitiş ilmeğimizi de bu şekilde alıyoruz. Başlarken de örmeden aldık. Yine buradaki örneklerimiz hep aynı şekilde devam ediyor. 3 ilmeğimizin ortasındaki ilmeğimizi çektik. Sağdakini bu şekilde aldık. Ortadakini bu noktadan ve kenardakini de bu şekilde düz olarak ördük. Arada yine bir tane tersimiz ve 6 tane ilmeğimizi ön sıramızda yine düz olarak örüyoruz. Tersimizi örüyoruz. Bu şekilde diğer kısımlar aynı. Bu şekilde yaparak 1, 2, 2 sırada altta var. Tekrar bir daha 3 sıra öreceğiz. Bir kez daha bu kısmı arka tarafta ters örerek git gel yapıyoruz. Arka taraftan görüntümüz bu şekilde daha ince. Dönüyoruz. Git gelimizi yaptık az önce. Tek tek de sayabiliriz. Buradaki tersimizle birlikte ya da hemen üstünden 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 sıra düz olarak ördük. Arka taraftan ters ördük. Bu sırada buradaki işlemlerimiz aynı. Kenardaki işlemimiz aynı olduğu için ördüm. Bir tane tersimizi ördükten sonra 3 ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Arkadaki 3 tane düzümüzü diğerlerini çıkardık ve bu şekilde tekrar şişimize takıyoruz ve düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3, tersten sonra 3 tane düzümüz, yer değiştirdiğimiz ve arkadaki 3 düz ilmeğimizi de örerek burgu işlemimizi tamamlıyoruz. Kenardaki ters ilmeğimizi aldık. Buradaki işlemlerimiz aynı şekilde devam ediyor. İşlemlerimiz aynı olduğu için bu kısmı ördüm. Burada yaptığımız işlemin aynısını bu kısımda da yapıyoruz. 3 ilmeğimizi arka taraftan öne doğru önden geçirip alıyoruz. Ön taraftan ön kısmı aldık. Bütün ilmeklerimizi şişimize tekrar takıp düz olarak örüyoruz. Yine 6 tane ilmeğimiz var. Bir tane tersimizi ördük ve sıramızı tamamlıyoruz. Burgu sıramızı tamamladık. Arka sırada yine aynı şekilde 6 ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Bu kadar daha ördükten sonra haroşamıza geçeceğiz. Ters olarak örüyoruz 6 ilmeğimizi. Burgudan sonraki birinci sıramız, diğer ilmeklerimizi düz alalım. İkinci sıra düz olarak devam ediyoruz. Üçüncü sıra ters olarak örüyoruz. Burgumuzun üstünü. Diğer kısımlar düz. Dördüncü sıramızı örüyoruz burgumuzun üzerine. Dördüncü sıramızı da ördükten sonra arka taraftan artık burada yaptığımız işlemi yapacağız.
Bu sıramızdan sonra arka tarafı tamamen ilk sırada yaptığımız gibi düz olarak öreceğiz. Sıramızı sonuna kadar düz olarak devam ediyoruz. Buradaki 6 ilmeğimizi de artık düz olarak öreceğiz. Ön tarafa ters olarak görünecek. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım açıklayıcı bilgiler verebilmişimdir. Düzgün anlatamamış olabilirim. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım, abone olursanız benim için çok değerli, çok sevinirim. Emeklerimizin karşılığını anca alabiliyoruz o şekilde. Tamamını düz olarak örelim. Bu noktayı da düz örüyoruz. Sıramın tamamını düz ördüm. Ön taraftan artık ters olarak görünüyor. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tersimizi ördükten sonra tekrar burgu işlemini yapıyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İyi günlerde güle güle kullanın. Hepinize kolay gelsin.